Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videoyu e, gerçekleştireceğimiz takipçi buluşması ile ilgili çekiyorum. Ee, şimdi şöyle bir karar aldım. Ee, birkaç tane bana saldırgan bir şekilde yorum yazan arkadaşlar var. Ee, bunları e, engelliyorum e, yorum yapmaması için. E, gerek Instagram'dan gerekse YouTube'dan yine yorum yapmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Şimdi bunların profilini paylaşıp veya bunların yazdıklarını paylaşıp e, bu kişileri rencide etmek tabii ki istemiyorum arkadaşlarım. E, fakat bir de aklımda şöyle bir düşünce var benim. Şimdi e, bu tipteki kişiler yüzünden e, ben herhangi bir organizasyon yapsam, desem ki gelelim şurada bir e, sabah kahvaltısı edelim, hem bir sohbet havasında geçmiş olur. Veya gelin şurada bir çay kahve içeriz, kendi aramızda ufak çaplı bir söyleşi yaparız dediğimde bu kişilere de açık davetiye çıkarmış olacağım. E, ve bu kişiler de e, bizim bulunduğumuz ortama gelip aynı tipteki saldırgan nitelikteki e, konuşmalar ile bulunulan ortamı gerebilir arkadaşlar ve daha da ileriye giderek e, fiziki müdahaleye de döndürebilirler. Şimdi ben burada kimsenin karakter yapısını bilmediğim için bunları da düşünmek zorundayım arkadaşlar. Bunları düşündüğüm zaman e, kendimin ve e, sizin e, herhangi bir hakkınızı tehlikeye atacak bir unsur da oluşturmak e, istemiyorum. E, bunları gözlemliyordum. Benim ben hani e, hani tamam şöyle yaptık, şu kullanıcı sayısına ulaşınca böyle bir buluşma yapalım. Ben de çok hevesliydim. E, ben de sizlerle arkadaş olmak isterim tabii ki arkadaşlar. Zaten benim yaptığım, e, gerçekleştirdiğim bu kanalda öyle reklam verip de benim takipçim on bin, yirmi bin, elli bin olsun, şuradan şöyle yapayım, şöyle bir şey yapayım tarzında bir niyetim hiçbir zaman asla olmadı. Var olan gündemi değerlendirmek, ee, daha sonrasında insanların bilinçsiz bir şekilde fakirliğe götüren etkenleri sizlere sunmak ve ileride daha rahat, refah seviyesinde yaşamanız için nasıl bir yol haritası e, çizmelisiniz? Bunları gözlemlerimi sizlere aktarmak için e, kurduğum bir e, kanal arkadaşlar. E, fakat e, yaşadığımız bu tip olaylar e, aldığım e, kararlarda e, beni biraz daha böyle e, geri itmeye neden oldu, sebep oldu arkadaşlar. Bunlardan e, daha yeni yaşadım. Birkaç dakika öncesinde aynı tipte bir yorumu yaşadım. Zaten bunları artık böyle yorum, hani kısıtlama, hesaplarını kısıtlamaya e, gönderen bildirimler yapıyorum arkadaşlarım. E, hani huzurumuz e, bozulmasın diye. E, bu vesileyle de şu anda, şu aşamada e, gerçekleştirdiğimiz, yani gerçekleştirmeyi düşündüğümüz Buluşmaları e, askıya almayı düşünüyorum. E, daha ileride e, kendimizle ilgili hani biraz daha böyle kalabalık olursak arkadaşlar, ya şu anda tabii ki kaç kişi katılacak vesaire onu da bilmiyorum ama ilerisi için konuştuğumuzda kendimizle ilgili nezih bir ortamı e, oluşturabileceğimiz şartları sağlayacak bir pozisyonel bir kalabalığa ulaştığımızda e, bu tipte e, farklı alanlarda bir söyleşi yapabiliriz. E, veya e, fiziki olarak buluşma yapmaktan ziyade e, daha profesyonel e, ve elit kişilerin e, olduğu, e, bilgiye ihtiyacının olduğunu düşündüğüm öğrenci arkadaşlarım ile e, farklı hesaplarda online görüşmeler de yapabiliriz arkadaşlar. E, bunların altyapısını e, hazırlarım, e, öyle söyleyeyim sizlere. E, ama şu anda e, fiziki buluşmamızda e, bir adım, e, hatta birkaç adım e, geri e, atmak zorundayım. E, bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. E, aklınızda olan farklı şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. E, burada iletişim halinde oluyoruz zaten. E, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.